Bir hanım kardeşimiz sormuş bu e, hayvan kesimiyle alakalı, gıda sertifikası ile alakalı. Demiş ki hocam besmelesiz kesilen hayvan eti caiz değil diye söylediniz.
Ayetle sabit. Ve mâ uhille li gayrillâhi bihi.
Evet.
Allah'ın adının dışında kesilen hayvanlar mundar olurlar. Evet.
Evet hocam. Biz de besmele ile helal kesim mi diye sorunca helal sertifikası belgesi gösteriyorlar ya da sözle onaylıyorlar. Buna itibar edip etmeyebilir miyiz?
Nahnu nahkumu biz zavahir. Biz zahire hükmederiz.
Yoksa detaylı incelememiz gerekir mi diyorlar.
Müslümanın Müslümanın e, ifadesi, o Müslümandır. Biz ona teslim oluruz. Müslüman yalan söylemez. Artık söylediyse de onun vebali kendisine kalır. E, ancak tabii e, bu hususta karşımızdakinin de durumuna bakmak lazım. Yani bu adam rahat bir şekilde bize yalan söyleyebilir. E böyle bir durum arz ediyorsa, kanaat oluşuyorsa suizandan da kaçmak lazım. Onu da söyleyeyim. Ancak e, burada yine tedbiren, yani kesim yeri nerede? E, ben bunu öğrenmek istiyorum demek gayet güzeldir. Hatta mesela kasaplara bunu açıkça sormak lazım.
Evet.
Şimdi bu soru çoğalırsa onlar da geriye doğru ne yaparlar? Bir oto, otokontrol dediğimiz, yani birbirimizi kontrol etmiş oluruz. Meşrudur bunlar. Çünkü neden? Mundar oluyor yani, leş oluyor. Yani yediğin et leş oluyor ya. Düşünebiliyor musun? Yani leş yiyorsun, mundar bir et yiyorsun. Allah'ın adının dışına kesildiği zaman bu da geriye doğru kesimhanelere giderler. Bu kesimhaneler hususunda görüştüğümüz dev mezbahanelere vesaire e, ciddi manada o işin başındaki müdür beylerle vesaire tanıştıklarımız, bazı ortamlarda vesaire tanışıklığımız oldu. Ulaşabildiğimiz kadar, ama bu hakikaten büyük sistemler. Onlar ekseri olarak diyorlar ki yani ülkemizin insanı besmele çekiyor. Müslüman zaten. Buna dikkat ediliyor. Fakat bu yeterli mi? Değildir. Yani o kadar da hüsnü zan olmamak lazım. Yani bu hususta da efendim duyarlı davranmayan insanlara da ikaz etmek lazım. İhtar etmek. Bu millet mundar leş yemesin. Ve ayetle sabittir. Ömâ uhille li gayrillâhi bih. Allah'ın adının dışına kesilen hayvanlar illa kurban şart değildir. Yıl boyu kesilen efendim yani kesilen hayvan Bismillahirrahmanirrahim ile kesilecek. Allah için kesilecek yani, illa kurban şartı yok. Normal bir efendim evine misafir geldi, bir kurban bir, bir hayvan kesiyorsun, bir koç kesiyorsun. Bismillahirrahmanirrahim diyeceksin. Demese mundar oluyor, leş oluyor. Bu işin şakası yok. Dikkat etmek lazım. Bir defa hayat yaşıyoruz. Onun için biz abur cubur midemiz çöplük değil ki önümüze geleni dolduralım. Efendim helal rızıklarla dolduracağız. E burada birbirimizi kontrol edelim. E, ve bu arkadaşımıza da teşekkür ediyorum. Güzel bir şey hatırlattı bize. Yani burada biz e, satıcıyı zorlarsak e, herkes e, bunu talep ettiği zaman o da neticede vatan evladıdır. Ya lütfen bize mundar et yedirme, leş yedirme arkadaş. Bunun vebali senin sırtına kalır. Bak cehenneme gidersin. E, herkes e, Allah'tan korkar. O da üst tarafı sıkıştırır. E, derken bakarsın e, ne oluyor? Birbirimizi efendi, hani Resulullah'ımız ne buyurdu? Mazluma da yardım edin, zalime de. E, mazlumu anladık, zalim nedir <laughs> ya Resulallah? Buyurdu ki zalimin de elinden tutun. Yanlış yapıyorsa yapma bunu. Yapma bunu, düzelt arkadaşım. E, bu manada birbirimizi efendim e, muhafaza edelim, koruyalım. E, ve o şekilde inşallah tedbirlerle e, Allah helal rızıklar nasip eylesin, haramlardan muhafaza eylesin.